Efendim.
İstanbul büyük aşkımsın, seni çok seviyorum, sen muradımsın. İstanbul, İstanbul, şimdi İstanbul, sadece İstanbul, yeniden İstanbul. İstanbul, İstanbul büyük aşkımsın, seni çok seviyorum, sen muradımsın. İstanbul, İstanbul, sen ne güzelsin, tarihin kültürünle dünyaya bedelsin.
Evet, öncelikle buraya gelmeden önce rahmetli Kadir Topbaş Başkanımızın mevlidine katıldık. Orada Kadir abimizin sevenleriyle, İstanbullu dostlarla bir araya geldik. Oradaki programının biraz uzaması sebebiyle de buraya geç geldik. Hepinizden çok çok özür diliyoruz. Haklarınızı helal ediniz. Ee, bu manada Kadir abimizi de burada bu vesileyle bir kez daha rahmetle, minnetle yad ediyorum. Evet, bugün bizim için çok değerli, kıymetli okul aile birliklerimizle bir aradayız ama burada ev sahipliğimizi yapan bizim büyüğümüz, Cumhurbaşkanımızın danışmanı, aynı zamanda Darülaceze Başkanımız, kıymetli Hamza Başkanımız burada ev sahibimiz. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Yine Milliyetçi Hareket Partimizin il başkan yardımcısı, Şişli Belediye Başkan adayımız, kıymetli yol arkadaşımız, AK Parti'mizin kıymetli ilçe başkanı, Gençlik Kolları İl Başkanım, Milliyetçi Hareket Partimizin kıymetli ilçe başkanı, kıymetli okul müdürlerimiz ve okul aile başkanlarımız, sevgili veliler, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri, sizlerin şahsında Şişli'nin yirmi beş mahallesini ve oradan buraya bugün bizi onurlandırarak gelen her bir dostumuzu, kardeşimizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Ve bugün çocuklarımızın okul hayatının daha verimli olması için emek emek çalışan, didinen, uğraşan okul aile birliklerimizle beraberiz. Siz değerli müdürlerimizle, eğitim camiamızın öncüleriyle bir aradayız. Böylesine güzel bir amaç için yola çıkan dostlarımızla yeni bir İstanbul için mücadele etmekten dolayı ben de büyük bir onur duyuyorum. Büyük bir sorumluluğu da omuzlarımda taşıdığımı düşünüyor ve hepinize bu güzel buluşmaya hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Değerli İstanbullular, hepimizin bildiği gibi ailemizden aldığımız eğitimle okul hayatına yine okulda öğretmenlerimizle birlikte devam ediyoruz. Eğitim hayatımızda kazandığımız her deneyim bizlere aslında hayat mücadelemizde ışık tutmaya devam ediyor. Öğretmenler bizim için her zaman hem bir anne hem de bir baba olmuştur. Hazreti Ali Efendimiz bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum derken aslında ilmin, öğretmenin, öğretebilmenin ne kadar eşsiz ve kutsal bir vazife olduğunu bizlere göstermektedir. İşte bu kutsal görevi yürütürken evlatlarımızı yetiştiren öğretmenlerimizin hakkını asla ödeyemeyiz. Çünkü onlar bizim okulda annemiz, babamız, kardeşimiz, dert ortağımız, her şeyimiz. Bu yüzden Cumhuriyetimizin kurucusu baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk, öğretmenler yeni nesil sizin eseriniz olacak demiştir. Ve bu ülkenin istikbalini öğretmenlerimize, siz değerli kardeşlerimize emanet etmiştir. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye Yüzyılı da yine siz değerli öğretmenlerimizin eseri olacaktır. Öğretmenlerimize ve bu manada yaşanabilir bir İstanbul için tüm İstanbullularla birlikte biz kollarımızı sıvadık. İstanbul artık zorluğun değil, kolaylığın ve orada geçinme dertlerinin olduğu değil, refahın, öğretmenlerimizin zorluk çektiği bir şehir değil, aksine huzur içerisinde yaşadığı bir şehir olacak. üç milyon öğrencimizin Hiçbir ihtiyacı bu manada kalmasın istiyoruz. On binlerce öğretmenimiz trafikte büyük bir eziyetle okullarına artık gitmeyecek. Çünkü çok daha konforlu bir şehirde, derssiz, endişesiz bir İstanbul'da evlatlarımızı, yavrularımızı yetiştirecekler. İşte bizler bu sorumluluğun bilinciyle hareket ediyoruz ve çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Daha iyi, daha verimli eğitim koşullarıyla hem ailelerimizin hem de gençlerimizin umudu olmaya gayret gösteriyoruz. Burasını biz çok önemsiyoruz. Yani buradaki gençliğimiz, ailelerimiz, öğrencilerimiz sadece yarının teminatı gençler değil. Bugünün de karar verici, vericisi ve bugün de bizim yol arkadaşımızlar. Bu manada biz konuya bir bütüncül yaklaşım açısıyla bakıyoruz ve işte bu amaçla önce yaşadığımız şehri güzelleştireceğiz. yediden yetmişe herkesin değer gördüğü ve herkesin geleceğe umutla baktığı bir İstanbul için çalışacağız. En eşsiz okul İstanbul diyerek, en eşsiz okulumuz bizim. Tarihin, kültürün, işte burada Darülaceze'ye geldiğinizde o tarihi hissediyorsunuz. O kültürel dokuyu burada e, görebiliyorsunuz ve en büyük okul da İstanbul'dur. İşte tarih ve kültürel değerlerimizi, kadim değerlerimizi İstanbul'umuzun bu manada ilmin, irfanın kaynağı olarak inşallah hep birlikte yeniden ihya edeceğiz. Ve bu manada biz bize düşen ne varsa bir kardeşiniz olarak ben hep şunu söylüyorum. Ben otuz bir Mart akşamı İstanbul'a belediye başkanı olmaya aday değilim. otuz bir Mart akşamı tüm İstanbulluların kardeşi, evladı olmaya adayım ve burada, burada da burada da değerli arkadaşlar, bundan önce nasıl çalıştıysak, bundan önce milletimizin zor gününde nasıl yanında olduysak, Elazığ'da, Malatya'da, İzmir'deki depremlerde iki saat sonra orada milletimizin yardımına koştuk ve yine Kastamonu'da, Rize'de, Bartın'da, Giresun'da milletimize sözler verip o sözleri tuttuysak, şimdi bu tecrübeyle, bu birikimle, liyakatli kadrolarımızla birlikte İstanbul'un tarihinde de biz olacağız, kültüründe de biz olacağız, sanatında da biz olacağız ve bir istişare halinde, kavga etmeden, istişare ederek, bahane ve bu manada işte e, Bu işleri şu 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 nedenlerden dolayı yapamıyorum gibi bir öngörüyle hareket etmeden elimizden gelen tüm gayreti gösterecek anlayışı sergileyeceğiz. Tam zamanlı belediyecilik yapacağız. Öyle yarı zamanlı arada bir belediyeye uğrayayım demeyeceğiz ki. Çünkü İstanbul'umuzun bu manada ilgiye ihtiyacı var, sevgiye ihtiyacı var. Bu sevgiyi göstermezseniz İstanbullu üzülür. Sultan Fatih'in torunları üzülür ve biz de bu manada bu sevgiyi yedi gün yirmi dört saat göstermek istiyoruz. Kıymetli İstanbullular, Şişli'yi yeni projelerle destekleyeceğiz ve burada kıymetli başkanımla birlikte inşallah Şişli'nin de bu makus talihini sizlerle birlikte değiştirmek istiyoruz. Çünkü Şişli İstanbul'umuzun ticaret ve hizmet sektöründe önemli bir paya sahip. Ekonominin adeta cazibe merkezidir. Kültürel hafızamızın en önemli durağıdır. Çok katmanlı, çok kültürlü bir yapıdadır. Ve bugün bu salonda da aslında o kültürü görüyoruz. Burada e, bütün kardeşlerimizle birlikte aslında Şişli'nin tüm dinamikleriyle bir aradayız. Bu yoğunluk hem ulaşıma hem de yapılaşmaya da tabii ister istemez yansıyor. Eğitim hayatına devam eden, çalışma hayatına e, bu manada devam eden vatandaşlarımızın yüzde altmışından fazlası her gün bir kez de olsa aslında Şişli'den bir kez e, geçiyor, buralara uğruyor ve Şişli'mizi bu manada rahatlatacak projelerimizi bir an önce hayata geçirmeliyiz. Yani Şişli'de yaşamanın eziyet olmadığı günleri inşallah Şişli'ye hep birlikte göstermek durumundayız. Yapılaşma hususunda şunu istiyoruz. Yani bu kültürü, bu ruhu, bu medeniyeti devam ettirmek durumundayız ve yatay mimariyi esas alan, komşuluk ilişkilerinin devam ettiği, çevreye duyarlı ve sıfır atık uyumlu sosyal konutlarımızı bundan önce nasıl yaptıysak bundan sonra da aynı anlayışla bu konutlarımızı yapacağız. Ee, anketler yaptık, araştırmalar yaptık. Bu araştırmalar bizde İstanbul'da en önemli iki sorunu işaret ediyor. Biri ulaşım, diğeri de deprem dönüşümü, kentsel dönüşüm. Ve bu noktada da uzman arkadaşlarımızla, ekiplerimizle hep birlikte çok önemli çalışmalar yaptık. Türkiye Yüzyılında İstanbul Vizyonu başlığıyla birlikte on başlıkta projelerimizi, hayallerimizi milletimizle paylaşmış olduk. Ve gittiğimiz her yerde de inanın istisnasız projelerimizin İstanbul'da yarattığı heyecanı hep birlikte görüyoruz, motivasyonu görüyoruz ve bu çerçevede de En önemli iki mesele deprem ve ulaşım noktasında tüm gücümüzle, tüm enerjimizle bu mücadeleyi veren tarafta olacağız. Ve bu çerçevede altı yüz elli bin yeni yuvayı beş yıl içerisinde hızlı bir şekilde yapıp inşallah vatandaşlarımızı sağlam güvenli konutlarda oturtmak istiyoruz. Annelerimiz yastığa başını koyduğunda huzurla uyusun istiyoruz. Güvenle çocuklarımız geleceğe baksın istiyoruz ve bu kapsamda da ilk defa yüz bin sosyal konut yapacağız. Bu yüz bin sosyal konut satılmayacak değerli arkadaşlar. Kiralanacak ve orada hızlı bir şekilde bu projeyi tamamlayarak kentsel dönüşümdeki kardeşlerimizi düşük kira bedelleriyle bu konutlarda binaları, projeleri tamamlanana kadar misafir ediyor olacağız. Ve bu konutları desentralizasyon suretiyle tüm kentsel dönüşüm projelerinde kullanıyor, kullanıyor ve bir taraftan da aslında İstanbul'daki o konut ve kira fiyatlarında düşürecek adımları atıyor olacağız. Tabii bunun dışında vatandaşımızın bizden beklediği Şişli'de de işte binasını dönüştürmek isteyen vatandaşlarımıza da o kayıpları olan işte gerek yönetmelikler çerçevesinde gerek yeni mevzuatlar çerçevesinde o kayıplarını da gerekli imar düzenlemeleriyle birlikte vatandaşımıza vereceğiz ve vatandaşımızın ve özel sektörün içinde olduğu dönüşümü de inşallah hep birlikte yapacağız. Diğer bir sorun da otopark. Şişli'nin de bu manada otopark ihtiyacının çok olduğunu kıymetli başkanımla yine arkadaşlarımızla birlikte çalıştık. Bu yüzden zemin altı otopark projelerimizle sokaktaki trafiği rahatlatmak, aynı zamanda gençlerimizin, kadınlarımızın, mahallemizin o otopark projelerinin üstünde oluşturacağımız yeşil alanlarla birlikte vakit geçirmesini istiyoruz. Yani üstü park, altı otopark projelerimizi de Şişli'de birçok alanda göreceksiniz ve deprem tehdidini yine düşünmek suretiyle bu alanlar aynı zamanda toplanma alanı vazifesi görecek. Yani bir taraftan da Allah göstermesin olası depremlere karşı da tedbir almak zorundayız. Biz gittik on bir ilimizde o seksen beş milyon vatandaşımızın tek yürek olduğu, tek millet olarak orada yaptığımız mücadeleyi günlerce, aylarca orada kalarak on bir ilimize, orada depremden etkilenen tüm ilçelerimize gitmiş bir kardeşiniz olarak ifade ediyorum. İstanbul'da da afet yönetimi büyük bir profesyonellikle yönetilecek. Ve buna ilişkin hazırlıkları bir an önce tamamlanacak. Allah göstermesin olası afetlerde biz hazırlıklı olacağız. Dijital İstanbul üzerinden de bu afetlerimizi yönetecek adımlarımızı atıyor olacağız. Tabii deprem tehdidi evlatlarımız için, annelerimiz için bir endişe. Biz istiyoruz ki bu endişe artık ortadan kalksın. Şişli gibi eski binaların bulunduğu ilçelerimizde hasar tespit çalışmalarımızı hızlandıracağız. Başkanımla birlikte İstanbul'da Şişli'de tek bir riskli yapı kalmayıncaya kadar da kentsel dönüşüm seferberliğini devam ettireceğiz. Büyükşehir Belediyesi olarak kentsel dönüşüm yapmak isteyen vatandaşlarımıza bu manada yapım ve finans desteği veriyor olacağız ve trafikte kalarak o sevdiklerinizden uzakta vakit kaybetmenizi de istemiyoruz. En önemli ikinci konu da trafik meselesi. Artık çile haline gelmiş, ömrümüzden üç buçuk yılı çalan trafik çilesini de inşallah sizlerle birlikte bitiriyor olacağız ve üç yüz yirmi sekiz kilometre metro hattı var. beş yılda değerli arkadaşlar iki yüz otuz kilometre metro yapacağım sözü verip sadece ve sadece sekiz kilometre metro yapılmış. Bakın sekiz kilometre metro yapılmış. Dolayısıyla İstanbul'un trafik problemi bu bakış açısıyla çözülemez. İstanbul'da siz o eser yarışını, bayrak yarışını sürdürmediğiniz sürece İstanbullu yolda kalır. İstanbullu metrobüs duraklarında bekler. İstanbul'da nereye gideceğini bilir ama ne zaman gideceğini bilemez. O yüzden biz bu beş yıl içerisinde üç yüz yirmi sekiz kilometre metro hattını altı yüz elli kilometre yapacağız. Ve on yıl sonra da bin dört kilometreye hep birlikte çıkaracağız ve İstanbul'un istiyoruz ki metro gitmeyen tek bir ilçesi kalmasın ve burası çok önemli. Ortalama yolculuk süresi şu an altmış dört dakika ve biz her bir vatandaşımızdan bu kaybolan altmış dört dakikadan otuz dokuz dakikaya düşürebilmek için bu adımları atıyor olacağız ve her bir vatandaşımız günde yirmi beş dakika bu manada kazanmış olacak. Yeni metrobüs hatlarıyla, otobüs hatlarıyla İstanbul'un her yerinde kesintisiz ulaşımı inşallah sizlerle birlikte başaracağız. Kıymetli kardeşlerim, tabii bunun dışında da şehir hayatından bunalan, memleket havası arayan İstanbullu kardeşlerimize mahalle bahçeleri projesini armağan edeceğiz. İstiyoruz ki İstanbul'un dokuz yüz altmış dört mahallesinde, her mahallede gençlerimizin, kadınlarımızın, o mahallede yaşayan vatandaşlarımızın sosyalleşebileceği alanlar olsun. Buralarda hem e, toplanma alanı olacak depremde, hem burası çocuklarımızın spor yapacağı alanlar olacak, kütüphaneleriyle, kıraathaneleriyle orada mahalle iyi gününü, kötü gününü, sevincini, hüzün, hüzüntüsünü orada hep birlikte paylaşacak. Yani istiyoruz ki o İstanbul'un medeniyetinin bize bıraktığı miras her mahallede devam etsin ve ailelerimizin neşesini temsil eden kadınlarımıza da bu manada yeni fırsatlarımız var. İstiyoruz ki İstanbul'un kadınları üretmeye devam etsin. Çok daha fazla kadınımız, çok daha fazla gencimiz üretsin ve burada ilk işini kuran yüz bin girişimci kadınımıza size İ B B'den yüz bin lira hibe desteği vereceğiz ve bu destekle birlikte işini geliştir diyeceğiz. Gözün arkada kalmasın çünkü senin için dertlenen bir yönetim anlayışı var. Senin için dertlenen bir kardeşim var diyeceğiz. Büyükşehir burada diyeceğiz ve İstanbul'umuzu kadınlarımızın ve gençlerimizin huzur içerisinde hayat bulduğu bir şehir haline getirmek arzusu ve amacıyla bu çalışmaları yapıyor olacağız. Tabii siz nasıl bizim evlatlarımızı geleceğe hazırlıyorsanız biz de sizlerin evlatları için elimizden geleni yapacağız. Çalışan kadınlarımızın evlatları için her mahallemizde yedi gün yirmi dört saat esasıyla kreşler yapacağız. Yani bizim memurumuz, öğretmen kardeşimiz, polisimiz orada çocuğunu emanet edeceği bir işte bu toplantıya gelecek diyelim, çocuğunu bırakacak kimse yok. Gidecek, bizim o yedi gün yirmi dört saat esasıyla hizmet verecek kreşlerimize evladımızı bırakacak. Biz de evladımıza gözümüz gibi bakacağız ve orada hem çocuğumuza gerekli eğitim verilecek hem de bu manada bu hizmeti vatandaşımıza sunmuş olacağız. Yine ilkokul çağındaki yavrularımıza, evlatlarımıza mevcut Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu desteği biliyorsunuz. Onu da büyük bir proje olarak açıkladılar ya. Hani çay bardağının yarısı kadar süt dağıtıyoruz diye boy boy reklamlarını veriyorlar. Ee, ve tam anlamıyla bu manada aslında milletimizin, velilerimizin beklediği desteği alamadığı süreç inşallah otuz bir Mart'ta son bulacak ve biz tüm okullarımıza bu manada beslenme desteği sağlayacağız ve yine ilk öğretimde okuyan tüm öğrencilerimize de ücretsiz ulaşım desteği vereceğiz. Tabii yine aramızda yüzlerce velinin ve öğrencinin sorumluluğunu taşıyan okul müdürlerimiz de var. Sizler eğitim faaliyetlerini sürdürürken türlü türlü sıkıntılarla karşılaşıyorsunuz. Bugün okullarımızda sizlerin gerek hijyen, gerek güvenlik konularında endişelerinizin, sıkıntılarınızın olduğunu da gayet iyi biliyoruz. Bu yüzden sizler evlatlarınızı okula gönderdiğinizde gözünüz arkada kalmayacak. Yavrularınıza tıpkı evinizdeki gibi güvenlik ve hijyen ortamını Büyükşehir Belediyesi olarak biz sağlayacağız ve tüm okullarımıza güvenlik, temizlik ve beslenme desteği vereceğiz. Bu sayede istiyoruz ki okuldaki okul aile birliklerimiz, efendim velilerimizin endişeleri, kaygıları tamamen ortadan kalksın ve çocuklarımızı çok daha sağlıklı bir ortamda hep birlikte geleceğe hazırlayalım. Ee, İstanbul'da okumanın, eğitimin, öğretimin değerli olduğu bir anlayışı inşallah otuz bir Mart itibariyle İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak her türlü sorumluluğu alarak bunu inşallah gerçekleştiriyor olacağız. Benim eşim de öğretmendi. Ee, ben kısmen işte yaptığım görevlerde hep okullara o manada destek olan bir kardeşinizim. Ama istiyorum ki orada okul aile birliklerimiz, okul müdürlerimiz başı dik bir şekilde o süreçte yanında onları düşünen, onların iş ortağı, onların gönüldaşı bir başkanları olsun, bir kardeşleri olsun ve biz de İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak bu desteği sağlıyor olacağız. Kıymetli İstanbullular, bugün bizleri bir araya getiren en büyük motivasyon aslında geleceğimizin umudu gençlerimizdir. Evlatlarımızın bize emanet yine İstanbul'umuzun geleceğidir. Bu sebeple gençlerimiz için attığımız her adımın ne kadar önemli olduğu bilinciyle çalışıyoruz. Bir araya geldiğimiz vakitleri bir fırsat olarak değerlendiriyoruz ve sizlerden aldığımız talepleri gerçekleştirmek için de tüm ekibimizle birlikte çabalıyoruz. İstiyoruz ki gençlerimiz gençliğini tam anlamıyla yaşayabilsin. Okul zamanlarını daha verimli değerlendirebilsin. Hem çok okusun, bilgi sahibi olsun, hem de gezsin, görsün, yeni ufuklara yelken açsın istiyoruz. Kazandığı donanımları yine şimdi ve gelecek için anlamlı adımlara dönüştürebilsin istiyoruz. Biz gençlerin hür fikriyle düşüneceğiz. Gençlerin aklına danışacağız ve gençlerimizin vizyonuyla çalışacak, gençlerimizin gücüyle de inşallah başaracağız. Gençlerimizi memnun etmek için sizlerle el ele, omuz omuza yürüyeceğiz. Ben bu vesileyle tekrar geç kaldığımız için her birinizden ayrı ayrı e, özür diliyorum ve e, inşallah biz bundan önce nasıl çalıştıysak, nasıl gayret gösterdiysek aynı gayreti göstermeye devam edeceğiz ve <clears throat> Sizlerle birlikte sorunlarımızı, problemlerimizi de bir masa etrafında oturup konuşup o kararı alıp inşallah Türkiye yüzyılının parlayan yıldızı İstanbul'u sizlerle birlikte inşa edeceğiz diyorum. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Eviniz huzurlu, geleceğiniz aydınlık olsun diyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayımız Sayın Murat Kurum'a çok teşekkür ederiz konuşmaları için. Son bir fotoğraf alacağız efendim.
İstanbul, İstanbul, şimdi İstanbul. Sadece İstanbul, yeniden İstanbul. Türkiye'mizin göz bebeğisin. Sen Allah'ın bizlere hediyesisin. Bütün
Tekraren İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayımız Sayın Murat Kurum'a teşekkürlerimizi sunuyoruz. Siz kıymetli misafirlerimize programımıza katılımlarınızdan dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz efendim. Hayırlı günler diliyoruz. Sağ olun.